İki.
Dört olduk.
Aa, aa, aa.
Beş olduk. Drive-by mi giriyoruz?
Drive.
Oo. Dur F üç kasayla şunu sırtıma alayım dur.
Aynen drive.
Drive by ha.
E'ye basıyoruz. Hangi moddu?
Drive by.
Beyler. Ne? By.
Drive by.
Drive by. Drive by. Uy ananı sikeyim. Hani silah? Kanka.
<laughs>
Öl artık kanka, öl artık kanka.
Silah yok kanka bende.
Ben A F K.
Sıkıyor mu ben şu an? Hiçbir şey yok bende amına koyayım.
Ya taptan seçsene.
E, tamam. Biri aldım tabi.
Arabadan inebil inebilsek var ya çok güzel olur o da. Aslında.
T dokuz var oğlum bende. Öl orospu seni. Geber. Bak tekerlerine sıkacaksın kanka.
Sana söyleyeyim mi?
Taktiği o, tekerlerine sıkacaksın bak. Tekerlerine sıkacaksın, tekerleri patlayacak, süremeyecek arabayı.
E, ondan sonra?
Eee ne ne? Hı.
<laughs>
Oğlum bende tek var lan, tek dokuz var, ananızı yiyeyim. Tarıyor amına koyayım bu. Aa öldü o ya. O öldü.
Ananı sikeyim.
Oğlum da beni kim tarıyor? Orospu.
Aha arabası patlıyor adamın.
Lan orospular ne yapıyorsunuz siz?
Abi be- benim de araba patlıyor.
Arabadan aşağı nasıl iniyoruz lan?
İnmiyorsun, inemiyorsun. Ölünce. Araba patlayınca filan iniyorsun. Neredesiniz? O E'ler sizi. Amına koduklarım. Gelin lan amınıza koyayım sizin ha. Oğlum bayağı mermim var ha.
Hafız drive by bu arada zor ha.
Evet. E ölsene be orospu seni. <laughs> Oy.
Amına koyayım bu ne ya?